Alanya Belediyesi Gençlik Hizmetleri Birimi tarafından düzenlenen Sinema Günleri etkinliğinin ilki Kestel Spor Sahası'nda yapıldı. Ücretsiz ikramların ve birçok aktivitenin bulunduğu etkinliğe yüzlerce üniversiteli öğrenci katıldı.
Ortam çok güzel, yapılan etkinlikler gerçekten fazla ve böyle gerçekten üniversiteli gibi hissediyorum. Asla lise hayatı gibi değil. Seviyorum yani, burayı sevdim.
Belediye bu açıdan bayağı iyi çalışıyor, başarılı yani. Bir de erken sürede bitiyor her şey. Çalışmalar falan olsun. O açıdan belediyemiz iyi.